Merhaba arkadaşlar. En son Wheatstone Köprüsü'nü anlatıyorduk. Bunun bir örnek yapalım ve konumuza devam edelim. Wheatstone Köprüsü neydi arkadaşlar? Hassas ölçüm yapmak için kullanılan yöntemlerden biriydi. Burada R2, R4 ve ayarlanabilir direncimiz vardı. Bir tane bilinmeyen ne vardı arkadaşlar? Rx direncimiz vardı. Bu şekilde neye bağlı? Bir kare şeklinde bağlanmış. Ve bir köşegenlerine ne veriyoruz arkadaşlar? Bir dışarıdan kaynak gerilimi veriyoruz. Burada boşta kalan çaprazdaki A ve B noktalarında ise ne diyorduk arkadaşlar? Bir gerilim düşümü ölçmemiz gerekiyor. Bu gerilim düşümü buradaki dirençler dengede olduğu zaman sıfır oluyordu. Bunu neye göre demiştik arkadaşlar? İki tane bilinen kol direncimizi bağlıyoruz. Bu şekilde R2 ve R4 aynı kolda bilinen iki direncimiz. Daha sonra bilinmeyen Rx direncimiz ve ayarlanabilir direncimiz. Buradaki ayarlanabilir direnç ile buradaki akım geçişi sıfır, yani aynı zamanda nedir? Potansiyel farkların sıfır olması gerekiyor. Yani UA eşittir UB olması lazım. Buradan geçen direnç ise örneğin şu Rx direnci örneğin I1 çarpı Rx gerilimidir. Aynı zamanda bu neye eşittir arkadaşlar? Karşısındaki direncin üzerine düşen gerilime eşittir. Çünkü bunlar bakın baktığımızda sanki birbirine nedir? Paralel bağlı olduğu için eşit olması gerekir. I2 çarpı R2 olması gerekir. Aynı şekilde altta bulunan kol dirençlerimiz de RV, I1 çarpı RV yine neye eşit olması lazım bakın arkadaşlar. Buradan geçen akım I2 çarpı R4'e eşit olması gerekir. Şimdi burada dikkat ederseniz I1 ve I2'ler nedir? Ortak. Eğer biz bu iki denklemi taraf tarafa oranlar isek, böler isek bakın ne çıkıyor? Rx bölü RV, buradaki I1'ler gitti. Daha sonra karşıda ne vardı? I2 R2 bölü I2 R4. I2'ler de sadeleştiği için sonuçta Rx bölü RV eşittir R2 bölü R4 kalıyor. Buradan siz Rx'i çekerseniz RV eşittir R2 bölü R4 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani buradaki Rx direncini şu oran ile ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Bağlı olmuş olduğu kol direnci çarpı karşıdaki dirençlerin oranı R2 bölü R4'tür arkadaşlar. Örneğin bir örnek ile Devam edelim. Bakın bir şeklimiz var. Bu şekilde kaynak gerilimimiz var. Daha sonra ne verilmiş? Rx direnci yine. Daha sonra RV ayarlanabilir direnç. R2 direncimiz 100 ohm ve R4 direncimiz 560 ohm. Buradaki devrenin dengede olabilmesi için Wheatstone köprüsü devresinin dengede olabilmesi için, yani UA eşittir UB olabilmesi için Rx direncinin değeri kaç olmalıdır diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Rx eşittir RV çarpı karşıdaki dirençlerin oranı, yani R2 bölü R4'tür. Yerine koyduğumuzda RV kaçmış bakın 2500 ohm. Burada yine birimlere dikkat ediyoruz. Hepsi ohm cinsinden ise ohm cinsinden yazıyoruz. 2500 ohm çarpı karşıdaki direnç nedir? 100 ohm. 100 ohm bölü 560 ohm. Bu da kaçmış bakın 446 ohm. Bu devrenin dengede olabilmesi için demek ki benim buraya 446 ohmluk bir direnç bağlamam gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, Wheatstone köprüsünü bu şekilde tamamlamış olalım. Evet, yeni devre teoremlerine geçelim. Bunlar son 3 devre teoremimiz arkadaşlar. Bunları anlatalım. Daha sonra bunlarla ilgili yine bol bol örnekler çözerek pekiştirelim. Nedir bu son 3 teoremimiz? Birincisi süperpozisyon teoremi, ikincisi Thevenin teoremi ve üçüncüsü de Norton teoremi. Bunlar arkadaşlar devrelerin, karmaşık devrelerin kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde çözülmesi için kullanılan yöntemlerdendir arkadaşlar. Bunlar hem AC hem de DC devreler için kullanılabilir. Yani biz bu dönem bir doğru akım kaynağıyla bu teoremleri inceler iken aynı şekilde aynı teoremleri ikinci dönem alternatif akım devresi içinde ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Yani bir teoremin nasıl çözülme aşamasını bilirseniz, nasıl olduğunu bilirseniz ikinci dönemde hızlıca ne yapabilirsiniz? Sadece oradaki alternatif akım birimlerini ve açı değerlerini kullanarak soruyu çözebilirsiniz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar süperpozisyon teoremi ile başlayalım. Süperpozisyon teoreminde arkadaşlar genellikle Birden fazla kaynak bulunan doğrusal ve çift yönlü bir elektrik devresi bulunan bu doğrusal ve çift yönlü dediğimiz dirençlerin üzerinden akan akımlar. Bakın burada bir şeklimiz var. Örneğin R1 direnci üzerinden tek yönlü akım akarken R2'den ne yapıyor? Hem U1 hem de U2'den çift yönlü bir akım akışı aslında söz konusu oluyor. Bu tarz devrelerde işte oradaki direnç üzerindeki gerilim değerini bulmak için genellikle süperpozisyon teoremi yöntemi kullanılıyor. Bu yöntem yapılırken nasıl yapıyoruz ona bakalım. Örneğin şurada şeklimizin üzerinden anlatalım. Şimdi burada şekilde verilen demiş, ne demiş? Gerilim kaynakları var. Dirençlerden oluşan R1, R2 ve R3 direncimiz var. Bu orta koldaki asıl bizi çelişen R2 elemanı üzerinden geçen akımı bulun diyor arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk bunu? İşte çevre akımları yöntemiyle ne yapabiliyorduk? Yine bu akımı bulabiliyorduk. Bu da aynı devredeki çözümün başka bir alternatifi. İlk önce şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada en önemli kurallardan biri. Eğer devrede birden fazla gerilim kaynağı var ise sırasıyla bu kaynaklar kısa devre edilerek devre tekrardan çözümlenir. Ne gibi? Örneğin sadece U1 gerilimini devrede bırakıp devreyi analiz edeceğiz. Yani buradaki U2'yi kısa devre edeceğiz. U1 kaynağı devredeyken işte R1, R2 ve R3 dirençlerinden geçen akımı ve gerilimleri bulacağız. Daha sonra arkadaşlar şunu yapacağız. U2 sadece U2 kaynak gerilimi devredeyken U1 devresini kısa devre edeceğiz ve daha sonra R1, R2 ve R3 dirençleri üzerinden geçen akımları ve üzerine düşen gerilimleri hesaplayacağız. Tabii ne yapacağız? İki tane farklı değer bulacağız. Bunların oranlarını, farkını alarak sonuca ulaşacağız. Eğer devrede akım kaynağı var ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın gerilim kaynakları kısa devre edilir. Akım kaynakları açık devre bırakılır. Eğer burada bir akım kaynağı olmuş olsaydı onu biz ne yapacaktık? Açık devre olarak bırakacaktık. Onunla bağlı olarak bulunan iç direncini ellemiyoruz. O yine devrede duruyor. Sadece akımın kaynağının bulunduğu bölgeyi, yani şu sembolünün olduğu yeri açık devre uçlu bırakıyoruz. Gerilim kaynaklarını kısa devre ediyoruz. Aynı şekilde örneğin burada bir tane daha akım kaynağı olmuş olsaydı işte gerilim kaynağı kalacak. Daha sonra akım kaynağını kısa devre edip çözümlüyoruz. Daha sonra bunu da akım kaynağını açık uçlu bırakıp devreyi çözümlüyoruz. Daha sonra akım kaynağını alıp buradaki gerilim kaynağını kısa devre edip çözümlüyoruz. Şimdi bunları tane tane şekil üzerinden anlatarak pratikleştirelim.
Örneğin ne demiştik? İlk olarak sadece U1 devre gerilimini gerilim kaynağını devrede bırakır iseniz ne oluyordu, ona bakalım. Eğer siz U1 gerilimini sadece devrede bırakır iseniz ne olacak arkadaşlar? Karşıda ne var bakın, U2 ne demiştik? Gerilim kaynağını kısa devre ediyoruz. Kısa devre edersek yeni şeklimiz bu. Yine bu soruları çözerken arkadaşlar bunları tek tek ayrıca şekillerini çizip devrelerin analizlerini yapalım, yoksa karıştırırsınız. Ne yapıyoruz? Sadece U1 gerilim kaynağımız kaldı. Ve daha sonra R1, R2 direncimiz ve bakın buradaki U2'yi ne yaptık? Kısa devre ettik. Bu durumda arkadaşlar ne olacak? Bakın şu devreye baktığımızda bu durumda ne olacak? Kaynaktan geçen çıkan akım ne olacak arkadaşlar? IT1, R2 ve R3 direnci üzerinden akmaya çalışacak. Yani bakın buradaki I21 parantezinde yazıyoruz. Yani buradaki ikinci elemandaki geçen akım birinci kaynağın akımı, yani ikinci direncin birinci kaynağa göre akım değeri I21 demişiz. Şimdi bu durumda devremizi analiz ettiğimizde ne oluyor bakın arkadaşlar. Buradaki R2 ve R3 direnci bakın bu kısa devre olduğu için birbirine ne oluyor bunlar arkadaşlar? Paralel oluyor. Demek ki ne yapacağım ben? R2 ve R3 direncini paralel eşdeğer devresine alacağım. Daha sonra bunların toplamı da R1 ile ne oluyor arkadaşlar? Bakın seri. Seri olduğu için de bu R1 ile toplayacağım. Yani ben bu C devresinde bulunan eşdeğer direnci yazmak istersem RT1, bakın bu indislere dikkat edin. Birinci ne yapıyoruz? Kaynak devredeyken eşdeğer direnci hesaplıyoruz. RT1 neydi arkadaşlar? Eşittir. R3 ile R2 birbirine neydi? Paralel. Bugün şekilde paralellemiş. Bunu tabi siz ayrıca ne yapacaksınız? Hesaplayacaksınız. Daha sonra ne var bakın arkadaşlar? R1'de bunların toplamına nedir? Seri. Demek ki ben neyi buldum? RT1 eşdeğer direncini buldum. Ben IT1'i nasıl bulurum arkadaşlar? I eşittir U bölü R. Yani devrede bulunan kaynak gerilimi bölü R toplam direnç. Bunu da yazmak istersek bakın IT1 eşittir U1 bölü, bakın U1 bölü nedir bu 6? RT1. Burası ne olacak? RT1. Bakın RT1 ne yapıyoruz? Hesaplayarak buradaki devrenin toplam akımını bulmuş oluyoruz.
Daha sonra bu devreden, yani şuradaki bizim asıl kritik soruda da zaten soran ne arkadaşlar? I2 akımı. I2 1 akımını hesaplamak istersek ne yapacağız? Bunları ilk haftalarda bahsetmiştik. Bir paralel bağlı dirençteki bir koldaki akımı hesaplar iken şöyle bir yöntem kullanıyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki akım aslında dirençleri oranında ne yapılıyordu? Bu devrede paylaşılıyordu. Bunu nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Örneğin I21 parantez içinde birinci gerilim kaynağı olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce karşı tarafta, yani karşımızda bulunan direnç bölü toplam direnç, yani R3 bölü R2 artı R3. Burası R2 artı R3. Bunu kimle çarpıyoruz? Toplam akım, bakın ne oluyor normalde? IT1 toplam akım geliyor R1 direnci üzerinden, daha sonra geliyor 2'ye ayrılıyor. Toplam akımla ben oranladığım zaman neyi bulurum? Buradaki I2 akımını bulmuş olurum. Bu bakın akımlar, yani R1 direnci üzerinden akım, R2 direnci üzerinden geçen akımı neyi bulduk biz şu anda? Birinci durum için bulduk. Yani U2 kaynağı kısa devre ve yalnızca U1 kaynağı devredeyken analiz yaptık. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Diğer tersini yapıyoruz. Yani artık U1 kaynağını kısa devre ediyoruz ve sadece devrede ne kalıyor? U2 kaynağı kalıyor. Bu sefer ne oluyor bakın arkadaşlar? Burada bu devreyi analiz ettiğimizde bakın burası kısa devre olduğu için artık R1 ile R2 direnci nedir burada bakın? Birbirine paralel ve bu iki paralel direnç buradaki R3 direncine seri bağlı olmuş oluyor. Burada bakın U2 kaynağından çıkan akım ne diyoruz artık buna? I2 akımı. Neden I2? Çünkü bu ikinci kaynağımız. Şu ikinci devre gerilimi sadece devrede olduğu için parantez içinde 2 yapıyoruz. I2 akımı çıktı. Buradan çıkıyor bakın. I toplam 2 aslında. I toplam 2. Burada I toplam 1 demiştik. Burada da I toplam 2. Çıkıyor. R3 direnci üzerinden geliyor. Daha sonra R1 ve R2 olarak ayrılıyor. Yine ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Buradaki R2 direncinden geçen akımı hesaplamamız için ne yapmamız lazım? Oranlamamız lazım. Şimdi devreye baktığımızda baştan ne yapmamız lazım? Bu devrenin eşdeğer direncini bulmamız gerekiyor. Onu nasıl buluyorduk? Buradaki R1 ve R2 direnci nedir? Birbirine paralel. Bu da seri. Yani R toplam 2 ikinci durumdaki eşdeğer direnç eşittir R3 direncim artı R1 ile R2 direncinin paralel durumu. Daha sonra arkadaşlar IT2 diyorum. IT2 de eşittir.
IT2 de eşittir arkadaşlar. Nedir normalde? Gerilim bölü akımdır. Benim toplam gerilimim burada nedir? Devrenin gerilimi U2'dir. Bölü diyorum. Devremizin direnci nedir? Bakın arkadaşlar, devremizin direnci nedir? R toplam 2 direncim. Yani IT2 akımı eşittir U2 bölü R toplam 2 direncim arkadaşlar. Şimdi bu bakın az önceki durumdu ve son olarak da bu durum var. Şimdi ben burada I2 akımını hesaplamak istersem az önce yaptım ya son şekil için. Mesela buradaki akımı yazmadım. I toplamı yazdım. I toplam ne yapıyordu? R1 ve R2 olarak ayrılıyordu. Ben bu R2 direnci üzerinden geçen akımı hesaplamak istersem ne yapıyorum arkadaşlar? Dirençleri oranında paylaştırıyorum. Ne yapıyordum? Ben R2 direncinden geçen akımı bulacaksam karşıdaki direnç diyorum bölü, yani R1 direnci bölü dirençlerin toplamı R1 artı R2 çarpı kimle çarpıyorum? Toplam akımı ne, yani I2 ile çarpıyorum. Şimdi arkadaşlar burada en son artık neyi bulduk? İki durumda da, iki farklı durumda da R2 direnci üzerinden geçecek akımı bulduk arkadaşlar. Bu akım değeri I2 akım değerini arkadaşlar hesaplar iken bir I2 2 parantez içinde 1 bulduk. Bir de yine I2 parantez içinde 2'yi bulduk. Ben R2 direnci üzerinden geçen akımı toplamak istersem, yani gerçek I2 akımı nedir arkadaşlar? I1 parantez içinde 1 artı I2 parantez içinde 2. Birinci durumdaki I2 akımı, ikinci durumdaki I2 akımı. Yani bu iki akımı topladığım zaman ben buradan geçecek akımı bulurum. Şimdi bu sonuçlar pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Ne gibi? Örneğin hani gözlerdeki akımları yaparken iki tane akım çevresi karşılaşıyordu. Bunlar karşılaştığı zaman ne yapıyorduk? Biz direkt işaretlerini değiştirmeden topluyorduk. Örneğin bir tanesi akım yönü pozitifken birisi 3 amper iken diğeri eksi 2 amper bulduğumuzda biz aslında neyi belirliyordu arkadaşlar? Bunun toplamda 1 amper olduğunu ve birinci akım yönünde aktığını ne yapıyordu? Bize söylüyordu. Yine aynı şekilde burada da geçerli. Burada da yine örneğin I2 1 pozitif, I2 2 negatif olabilir. Ne yapıyoruz bu durumda? Bunları direkt normal cebirsel toplayıp sonucumuzu bizim pozitif veya negatif olarak akımın değerini bulmuş oluyoruz. Buradaki değer arkadaşlar Eksi de çıkabilir, artı da çıkabilir. Eksi ise sadece akımın yönü farklıdır burada. Pozitif çıkıyorsa direkt zaten ilk belirlediğimiz yöndeki akım yönüdür. Şimdi özetleyecek olursak arkadaşlar bir sonraki dersimizde örnek yapacağız. Özetleyecek olursak bu süperpozisyon teoreminde dikkat edeceğimiz en önemli iki tane kural varmış. Bir tanesi, eğer devrede gerilim kaynağı var ise gerilim kaynağı kısa devre edilir. İkincisi, eğer devrede akım kaynağı var ise bu akım kaynağı ne yapıyoruz arkadaşlar? Açık devre bırakıyoruz. Ve bu işlemleri yaparken şu anda devremizde örneğin U1 ve U2 var. Yani iki tane gerilim kaynağı var. İki tane olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece iki tane durum için analiz ediyoruz. Birincisi, sadece devrede U1 gerilim kaynağı var iken U2 gerilim kaynağını kısa devre ediyoruz. Ve ikinci durumda sadece U2 gerilim kaynağı var iken U1 gerilim kaynağını kısa devre ediyoruz. Eğer bir tane farklı daha kaynak olmuş olsaydı yine bu üçüncü durumda da ne yapacaktık arkadaşlar? Sadece üçüncü kaynağımız kalacaktı. U1 ile U2 kısa devre edip ne yapacaktık? Devreyi çözecektik. Gerilimler kısa devre, akımlar açık devre ve toplam eşdeğer direncimiz ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. İşte dirençleri buluyoruz. Daha sonra üzerinden geçen akımları buluyoruz ve bunları ne yapıyoruz? En son olarak I21 ve I22 olarak topluyoruz. Eğer daha fazla bir akım söz konusu ise ortak paydadaki elemanda bu sefer ne yapacağız? Bu akımların üçünü birlikte toplayacağız arkadaşlar. Evet, bunlar önemli. Şimdi bir ara verelim. Aradan sonra problemimizi çözmeye başlayalım.